Arkadaşlar merhabalar. Bugün size Legends of Tomorrow dizisinin 4. sezondan bahsedeceğim. 16 bölümlük bir sezon izledik. Sanırım 10 Aralık'ta ilk 8 bölümü yayınlanmıştı 10 Aralık'a kadar. Ondan sonra da uzun bir süre dizi ara verdi. Açıkçası ben sezonun ilk yarısını neredeyse böyle unutmuş gibiydim. Sonrasında da biraz koptum açıkçası diziden. Biraz geç izledim. Yani hafta hafta her gün gün izlerken sonrasında biraz toplu izledim. Son 3 bölümü öyle oldu. Genel olarak bakarsam bu sezondan keyif aldığımı düşünüyorum ama bundaki en önemli etkenin de Constantine karakteri olduğunu düşünüyorum. Evet, geçen sezon birkaç bölümde gelmişti. Ve sonrasında hatta o Wally West'i falan göreceğimizi düşünüyordum ben ama öyle olmadı. Constantine karakterini görmüş olduk. Constantine'le yola devam etmeleri tabii aslında hikayenin ilerleyişi açısından da bir sıkıntı değildi. Tamam, bilim kurgu izliyorduk ama işte böyle ruhsal, böyle ilahi olaylara da, işte büyücülük vesaire gibi olaylara da girilmişti bir önceki sezonda. Yanlış hatırlamıyorsam Malus muydu? Böyle bir şeyi, işte cehennem zebanisini, iblisini yok etmeye çalışmışlardı ve başarmışlardı ama bu sefer de işte Constantine'in düşmanı olan bir Neron adlı bir iblis ortaya çıktı ve aslında sezonun kötüsü de oydu. Sezonun tabii ki ikinci yarısından sonra o karakterle daha çok haşır neşir olduk. Çünkü ilk yarısında işte zamandaki bozulmaları, işte bu neydi işte Malus yüzünden, yanlış söylüyor olabilirim adını tam hatırlamıyorum. Ortaya çıkan böyle efsanevi yaratıkları ya da işte bu tarz ilahi mi denir yani büyüyle uğraşan tip garip yaratıklarla uğraştılar. Onları hapsetmeye çalıştılar. Genel olarak hikaye beğendiğim hikayeler fena değildi ve hani son hikayeyle bağlanması açısından da hoş oldu. Tabii ki şimdi 5 bölümlük bir crossover olacak seneye. Arrow, Flash, Supergirl, Legends of Tomorrow ve Batwoman. Bunların hepsi olacak arkadaşlar. Ve Legends of Tomorrow'un son bölümünde de gördük ki işte bu monitör geldi. Bizim çocukların işte bu Hey World diye bir Disney gibi şey kurmuşlardı. Oradaki karakterleri böyle patlamış mısır yiyerek falan izliyordu. Bir de şey oldu. Zaman bayağı bir değişti ve bundan da Zari etkilendi. Çok ilginç bir geçiş oldu orada. Zari ile Nate sarılırken bir anda Zari'nin abisinin ya da kardeşini gördük. Abisi ya da kardeşi mi tam bilmiyorum yani. Evet. İkisinden biri olabilir. Çok önemli değil. Yani onun akrabası. Büyük ihtimalle Zari kaybolmadı arkadaşlar. Zari yaşıyor. Ama kolyeyi artık kardeşi kullanıyor ya da işte erkek kardeşi neyse artık bilmiyorum. Abisi de olabilir. Çünkü annesi hamileydi. Büyük ihtimalle kardeşi. Demek ki kolye erkeklere falan geçiyor. Böyle bir şey olabilir yani. Biraz bir kabilemsi bir durum söz konusu olabilir. Geleneksel bir durum olabilir. Ama bence Zari yaşıyor. Ama Zari'yi tanıdığına dair bir hissiyat şu anda tabii uyanmadı bende final bölümünde. Bunun dışında ne söyleyebilirim? Yani gerçekten bence keyifliydi ya sezon. Hani büyüyle falan uğraşmaları, Constantine olaya dahil olması. Mesela sanırım 8. bölümdü.
Bu zamanın donması, işte Constantine'in zamanı kırması falan olayları gerçekten muazzamdı. Yani sevgilisini, sevdiği kişinin ölümünü engellemeye çalışması falan, o sahneler, o bölümler gerçekten güzeldi. Genel olarak da böyle 7,5-8 civarında bir sezon ortalaması tutturduğunu düşünüyorum. Yani ben böyle bir puan veririm. Hani Legends of Tomorrow aslında genel olarak baktığınızda böyle güzel bir diziymiş gibi durmuyor. Hatta belki güzel bile değil ama bölümleri tek tek izlerken böyle keyif aldığım, aslında bende etki bıraktıran, hani zamanda yolculuk konusunu böyle çok da absürtleşmeden işleyen dizi yani. Ama tabii ana karakterlerimiz çok azaldı. Ray, Mick ve Sarah kaldı geriye. Yani başka da kimse kalmadı. Yani Rip Hunter falan ekibi toplamış da oysa ama o bile kendisi ortalarda yok. Şimdi bakalım 5. sezonda neler olacak, ben de merak ediyorum. Hani sezon finali, yani final sezon diye bir duyuru yapılmadı. Devamı da gelebilir. Constantine devam edecek mi? Bunları göreceğiz ki devam etmesi yani ihtimal dahilinde ama şöyle bir şey var. Hani Neron'u öldürdükten sonra, aslında onu yendikten sonra gitmeyi düşünüyordu Constantine. Belki ekibin bir parçası olarak devam edebilir. Bakalım ya. Ben hani genel olarak benim sezona dair düşüncelerim bu. Beğendim. Hoş bir sezondu. Hani tek tek bölüm incelemesi yapmadım. Gerçekten böyle bir talebiniz olursa gelecek sezonda bunu değerlendirebilirim arkadaşlar. Eğer böyle bir yorumunuz, isteğiniz olursa benden. Birazcık da mesela şu videonun izlenmesi, şu videonun beğenisi falan da önemli yani. Ben şimdi yanlış anlaşılmasın ama çok az kişi izleyecekse de tek tek bölüm incelemesi çekmek birazcık zor oluyor. Yani zaman harcamak gereken bir şey biliyorsunuz. Ama ben Flash videolarımı incelemeye, çekmeye devam edeceğim gelecek sezonda da. Artık böyle Flash'tı, Arrow'du, şuydu buydu muhabbetleri uzun bir süre ortadan kalkıyor. İşte artık yaz aylarında belki bir fragman falan yayınlanırsa dizilerden bir şeyler konuşuruz yine. Daha fazla aklıma da bir şey gelmiyor. Keyifli bir sezonu arkamızda bıraktığımızı düşünüyorum. Mick'in başka yönlerini gördük, yazarlık yönlerini görmüş olduk. Gerçi o bir önceki sezonda da görmüştük onu. İşte Sarah'ı görmüş olduk. Liderlik özelliği iyice ön plana çıktı. Bu açıdan iyiydi. Nate biraz geri plandaydı. Babasıyla takıldı falan. Onlar da güzeldi aslında. Geri mesela son bölümlerde öne çıkan bir karakter olarak dizide yer aldı diyebiliriz. Kim kaldı geriye? Bir de bu şekil değiştiren arkadaşımız var. Onu da bence diziye çok güzel yedirdiler. Yani bir önceki sezonda farklı bir karakterken işte zaman çizgisini bozmamak için o oyuncuyu diziden çıkarmaları gerekiyordu. Geçmişte kalması gerekiyordu. Şu an adını unuttum, özür dilerim. Nate'in eski sevgilisi de diyebiliriz yani. Ama onu böyle şekil değiştiren farklı birisi olarak göstermeleri bence çok daha verimli ve keyifli olmuş. Zara ile yaşadığı aşkta hani Nathan biraz böyle yapaydı ama idare eder diyebiliriz. Bu kadar. Gerçekten bu kadar. Sizin yorumlarınız varsa yorumlar bölümünde Legends of Tomorrow'un 4. sezon hakkında konuşabiliriz. Benim gözümden kaçırdığım şeyler olabilir tabii ki. Çünkü zaten bölüm değerlendirmesi yapmadım. Sezon üzerinde bir sohbet yapmak istedim. Çok böyle bir inceleme değildi. Yani kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.